Mehmet Akif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Babası Fatih Medresesi müderrislerinden Mehmet Tahir Efendi, Osmanlı Devleti'ne bağlı Arnavutluk'un İpek kazasına bağlı Şuşise köyünden İstanbul'a gelmiş, annesi Emine Cemile Hanımsa Buharalı Mehmet Efendi'nin kızı olarak Samsun'da doğmuştu. Mehmet Tahir Efendi ona ebced hesabıyla doğduğu yıl olan bin iki yüz doksana karşılık gelen Ragıp ismini vermişse de çevresi tarafından Akif olarak çağrıldı. Akif dışında bir de Nuriye adında bir kızları bulunuyordu. Mehmet Akif, İstanbul'da Fatih'in Sarıgüzel semtinin Nasuh mahallesinde doğdu. Çocukluğu Osmanlı Devleti'nin hasta adam olarak nitelendirildiği döneme denk geldi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Akif dört yaşındayken Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'ne başladı. Burada iki yıl eğitim gördükten sonra Fatih İptidaisi'ne geçti. Aynı yıl babası ona Arapça dersleri vermeye başladı. Babasının yazın Emin Paşa'nın çocuklarına ders vermesi sebebiyle Emin Paşa'nın çocuklarıyla arkadaşlık kurdu. Mehmet Akif, bin sekiz yüz seksen iki yılında ilk öğretimini tamamlayarak Fatih Merkez Rüştiyesi'ne başladı. Ayrıca Fatih Camii'nde Esat Dede'nin İran Edebiyatı derslerine katılıyordu. Lise eğitiminde Mülkiye'nin İdadi bölümünde başladıktan sonra yüksek kısmına geçti. Kısa bir süre sonra evlerinin yanması ve babasının vefatı sebebiyle okula devam edemeyip sivil veterinerlik okulu olan Baytar Mektebi'ne geçti. Şiirle ilgisi bu dönemde başlayan Mehmet Akif, ilk şiirlerini bu dönemde yazmaya başladı. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz doksan üç tarihinde birincilikle mezun olmasından sonra Orman ve Maadin ve Ziraat Nazare Baytar Müfettiş Muavini olarak tayin edildi. bin sekiz yüz doksan beş yılında ilk eseri olan yedi beyitlik gazeli Kur'an'a Hitap Servet-i Fünun gazetesinde yayınlandı. Dört yıl boyunca Rumeli, Anadolu ve Arabistan'da görev yaptı. Bu seyahatler Mehmet Akif'in düşünce ve yazın hayatını çok etkiledi. bir Eylül bin sekiz yüz doksan sekizde yirmi beş yaşındayken Tophane-i Amire Veznedarı Mehmet Emin Bey'in kızı İsmet Hanım'la evlendi. Aynı yıllarda Maarif dergisinde ve Resimli Gazete'de şiir yazıları ve Arapça, Farsça ve Fransızcadan yaptığı çeviriler yayınlandı. bin dokuz yüz altı yılında Halkalı Ziraat Mektebi'ne Kitabeti Resmiye Muallimi ve bin dokuz yüz yedide Çiftlik Makinist Okulu'na Türkçe öğretmeni olarak atandı.
Ardından bir yıl sonra ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği dönem İstanbul'da Umuri Baytariye Dairesi Müdür Muavinliğine getirildi. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on yılları arasında Sırat-ı Müstakim dergisinde yazdığı dönem en ünlü şiirleri Küfe ve Seyfi Baba yayınlandı. Kısa bir süre sonra Darülfünun Edebiyat-ı Umumiye Müderrisliğine tayin edilen Mehmet Akif uzun süre bu kadroda kaldı. bin dokuz yüz on üçte İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girdi. Birinci Dünya Savaşı sırasında bu cemiyete bağlı bir örgüt olan Teşkilat-ı Mahsusa aracılığıyla Almanya'daki Müslüman tutsakların durumunu incelemek üzere Berlin'e gönderildi. Ardından Arabistan ve Lübnan'a gitmiş ve burada Batı-Doğu ayrımına şahit olmuştur. İstanbul'a döndükten sonra Darül Hikmet-i İslamiye'nin başkatipliğine atandı. Milli Mütareke döneminde Kurtuluş Hareketi'ne destek verdi. Balıkesir'de yaptığı konuşmadan dolayı İstanbul'daki görevinden alındı. Ankara hükümetinin kurulmasından sonra Burdur Milletvekili olarak meclise girdi. O sırada Maarif Vekili Hamdullah Suphi'nin desteğiyle İstiklal Marşı için açılan yarışmaya giren Mehmet Akif Ersoy, yedi yüz yirmi dört şiir arasından yarışmayı kazandı. on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilen şiir, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Osman Zeki Üngör tarafından bestelenerek Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Marşı olarak ilan edildi. Mehmet Akif Ersoy yarışmadan kazandığı beş yüz lirayı kabul etmeyerek Türk ordusuna armağan etti. Sakarya Zaferi'nden sonra İstanbul'a geldi. Ancak İslami uyanışçı düşünürlerden olan Mehmet Akif Ersoy, Cumhuriyet'in laik düzeninin oturması sebebiyle Mısır'a gitti. bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar Mısır'da Türk Dili ve Edebiyatı dersleri verdi. Siroz'a yakalanması üzerine bin dokuz yüz otuz beşte Lübnan'a, bin dokuz yüz otuz altıda Antakya'ya gitti. Hastalığının ilerlemesi üzerine ülkesine döndü ve yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'da vefat etti. Mezarı Edirne Kapı Şehitliği'nde bulunmaktadır.